Yüzyıllar boyunca hoşgörü, sevgi ve kardeşlikle mayalanan, her köşesinde nice değerler yetiştiren kadim Anadolu toprakları. Kangal ilçesinin Deliktaş köyünde ömrünü sürdürmüş, gönlünden diline dökülen şiirlerini bizlere miras bırakan bir gönül ehli. Aşık Ruhsati.
Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın? Vay deli gönül, vay deli gönül.
Ruhsati, okuyanı iyiye ve güzele, doğruya götüren şiirlerinde Anadolu insanının bilgeliğini, acılarını, umudunu ifade etmiş, halk şiirimizin önemli yapı taşlarından birisi olmuştur. Şairin doğup yaşadığı mütevazı meskeni, Sivas Valiliği himayelerinde İl Özel İdaresi Marifeti ve İlçe Kaymakamlığı'nın destekleriyle müzeye dönüştürüldü. Taş duvarlar arasında ilahi aşkın verdiği ilhamla yüzlerce dizelerin yazıldığı Aşık Ruhsati'nin evi, kısa sürede aslına uygun olarak yapılan restorasyon, teşhir, tanzim çalışmalarıyla bir kültür evi ve müze olarak açılıyor. Bu evde şiirlerini okuduğumuz, türkülerini dinlediğimiz Ruhsati'nin eşyalarına, mumdan heykeline ve yaşamına dokunmak, onu daha yakından tanımak bizleri o yıllara götürecek. Anadolu insanının dünya görüşünü, ahlaki ve estetik anlayışını gelecek nesillere daha kolay aktarmamızı sağlayacaktır. Nice devran dönse de unutulmayan ve eserleri dillerden düşmeyen Aşık Ruhsati'nin Sivas'ın Kangal ilçesi Deliktaş köyündeki evini görmeye davetlisiniz.
Ruhsati dünyadan geçemiyorsun, topraklar başına vay deli gönül.